Güç kullanmaya zorlamanızı hiç önermem size. <laughs> Hayır. Tabii ki kendinizi göstermeyeceksiniz, öyle değil mi? Nasıl olur da siz Pandavaların beni rahatsız etmekten ne kadar zevk aldığınızı unutabilirim? Tamam o zaman. Kral Yudhishthir. Şu anda seni bulmamam için dua ediyor olmalısın ama nafile. Nafile. Bence dualarını sonraya sakla. O dualara önümüzdeki 12 yıl boyunca bolca ihtiyacın olacak çünkü. Yudhishthir'i unut gitsin. O Bhim nerede? Neredesin Bhim? Bhim. Neyin var senin? Sen çağrıma cevap vermekten geri kalmazdın. Bana hep diklenirdin Bhim. Nerede saklanıyorsun acaba? Neden bir korkak gibi saklandığını söyle bana. Ne oldu Bhim? Baksana. Bak karşında Drupadi'nin üzerindekileri çıkarmasını emreden kişi var. O Duryodhan karşında. Bak! Baksana. Ne oldu ha? Neden saklanıyorsun? Hangi deliktesin Bhim? Neredesin? <laughs> Dayı, belki de Bhim acıktı ve ormanda bir şey yedi ha? Yani örneğin tehlikeli bir meyve yedi ve sonra da cesaretini kaybetti. Ne dersin dayı, olur mu?
Majesteleri, ne dediğinizi hatırlıyor musunuz? Oğlunuzun sizinle gurur duymasını istediğinizi söylemiştiniz bana, hatırladınız mı? Ama şu anda davranışlarınız oğlunuzu hayal kırıklığına uğratacak. Bakın, başka bir krallıktan gelen bir prens, sanki Virat kralı onun hizmetkarıymış gibi sarayınızdaki herkesi tehdit ediyor. Ve siz de sessizce duruyorsunuz.
Sen Bhim değilsin. Sen de o değilsin. Hey Bhim! Arkadaşım Keşak'ın senin tarafından öldürüldüğünü biliyorum. İntikamımı alacağım. Duydun mu? İntikamımı alacağım dedim.
Majesteleri, gerçek bir kral aslında altın bir tahtta oturan ve taç giyen kişi değildir. Gerçek bir kral aslında tebaasının aklına doğrudan hükmeden kişidir. Onurlu bir kişi olmalıdır. Artık sesinizi yükseltin efendim. Şu anda oğlunuz, Prens Uttar ve tebaanız krallarının konuşmasını bekliyor. Tüm krallığın önünde size saygısızlık ediyor. Uyanın artık majesteleri. Sesinizi çıkarmanız gerekiyor. Konuşun efendim, konuşun. Bu Matsya'nın kralı olduğunuzu herkese kanıtlamak için bir fırsat.
Yudhishthir, sen bu 5 Pandava arasında en akıllı olanısın değil mi? Bu senin son şansın. Son şansın. 5 kardeş Drupadi ile birlikte benim önüme gelmeli. Çünkü ben sizi bir bir teşhis edinceye kadar kimsenin gitmesine izin vermeyeceğim. Bütün gece burada kalmak zorunda olsak bile kimse bu saraydan dışarı adım atamaz. Drupadi ve...
Sayrandari. Güzel bir isim. Hizmetçi Sayrandari. Hastinapur prensine içecek servisi yap.
Drupadi. Drupadi. Dayım yine haklı çıktı. Kızgın olduğumda aklımı kullanmayı bırakıyorum.
Majesteleri, korku ve şüphenin baskısı altındasınız şu an. Korku ve şüphelerinizden kurtulun majesteleri, lütfen kurtulun. Durdurun onu. Duryodhan'ı durdurun efendim, durdurun.
Meğer hep yanlış yere bakıyormuşum. Halbuki tam burada karşımdaymışsın. O beşini bir arada tutan yegane kişi burada. Sen olduğunu biliyorum Drupadi. Başından beri yüzünü peçenin altında saklıyordun. Keşak sana saldırdıktan sonra bile tek kelime etmedin. Tek bir kelime.
Bir şeyler yapın efendim.
Neden korkuyorsun? Sebebi yoksa soyunmanın verdiği aşağılanma mı? Yoksa aynı şey olacak diye mi korkuyorsun? Görürsün. Pandavalar bu kadar uyarıdan sonra bile dışarı çıkmadılar. Ama ben peçeni kaldırınca ortaya çıkacaklar. Her biri ortaya çıkacak. Bak sen. <laughs>
Aferin sana Duryodhan. Şimdi pandavalar saklandıkları yerden çıkacaklar.
Benden daha ne kadar kaçacaksın Drupadi? Artık kaçışın yok.
Yeter Prens Duryodhan.
Aa, Virat Kralı. Sesini yükseltebileceğini hiç bilmiyordum. Ama çok geç kaldın. Artık benim ne bekleyecek sabrım var, ne de senin durduracak gücün. Bunu artık durduramazsın. İstediğimi almadan şuradan şuraya gitmem. Sen de beni durduracak güç ne arar ki?
Seni uyarıyorum Prens Duryodhan.
Umarım şu an uyardığın kişinin Hastinapur Prensi olduğunu biliyorsundur.
Burası Hastinapur değil. Matsya Krallığı. Yerini bil. Burası bizim sarayımız. Burada bir kadının onuru kırılamaz. Aksine sarayda bir kadına hakaret etmeye çalışan kişi öldürülecektir. Benim tebaam senin kölen değil. Onlar üzerinde hiçbir hakkın yok. Ona dokunmaya bile kalkma sakın.
Kral Virat, biz tebaanıza hakaret etmiyoruz ki. Biz sadece Pandavaları bulmaya çalışıyoruz. Umarım komutanınızın Matsya Krallığı'nın Pandavaları bulmamıza yardım edeceğine dair bize söz verdiğini hatırlıyorsunuzdur.
Yardım kibarca istenir Gandhar Kralı. Zorla değil. Ve söze gelince sözü veren Keşak'tı, ben değil. Onun sözü ölümüyle birlikte sona erdi. Lütfen derhal buradan ayrılın. Kendi iyiliğiniz için.
Sen beni, Duryodhan'ı tehdit ettiğini mi sanıyorsun şu anda? Duryodhan'ı tehdit mi ediyorsun?
Hayır. Hastinapur'un kibirli prensini uyarıyorum. Geldiğinde sana hiçbir saygısızlık etmedik. Buradan giderken de sana saygısızlık etmem için beni zorlama, tamam mı?
Seni var ya, ne yapacağımı biliyorum.
Eğer bir adım daha atarsan muhafızların insafına kalırsın.
Seni hiçbir zaman affetmeyeceğim Virat Kralı. Bu bir hakarettir. İntikamımı alacağım. Bunu göreceksin.
Duryodhan, şu an doğru vakit değil. Gidelim.
Ah! Siz Virat Krallığında daha ne kadar saklanacaksınız? Sizi korkak pandavalar, çıkın ortaya! Sizin ormana geri dönmenizi sağlayacağım, göreceksiniz. Ve sen Drupadi, senin onurunu tekrar ayaklar altına alacağım. Ve sen Virat Kralı, Masya'nın yıkımını başlattığını bilesin. Şimdi Pandavalarla birlikte sen de yok olup gideceksin. Krallığındaki her bir ev benim intikam ateşimde cayır cayır yanacak. Hepsi yanacak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.